Merhaba dostlar, nasılsınız? İyi misiniz? Bizden size selamlar, sevgiler, saygılar. İnşallah iyisinizdir.
Ya Mustafa abigil gelmiş. Yumurta kabuğu getirmiş.
Bizler çok iyiyiz.
Ama şey yok. Sandalyenin demiri yok.
Demirini mi?
Hı.
Sandalyenin demirini o zaman biri demir diye aldı gitti herhalde.
Demirini mi?
He.
Kümesin önüne niye bıraktın? Bak kiremitler neyi orada, şuna bak.
Neyi? Almış birileri oynamış. O tabranın şeyini demir diye alıp götürmüşler ya. Evet, bizim hedefi bozmuş çocuklar. Bugün hafta sonu olduğu için gelen çok olmuş.
Ya bunlar hedefiyle oynamışlar.
Biz geç kaldık.
Buraları dağıtmışlar. Çağ çocuk yapmış ha bunlar.
Aynen. Evet, burada oynayanlar olmuş.
Baba ağzını sıçayım ya. Oynamışlar.
Bu da kuvvetli.
Kiremitlerimiz.
Allah Allah. Evet dostlar. Bakalım uçacak mı kuşlar? O yumurta.
Bu taşlar nereden gelmiş buraya ya?
Evdeki yumurta kabuklarını da getiririz.
Bu taşlar nereden?
Sen o minna...
Kümesin önündeki taşları mı getirmişler diyeceğim de yok.
Yo, onu duruyor. Onu başka yerden getirmiş o taşları. Büyük bir ihtimal başka yerden getirmişler.
Bunlar başka bir yerden gelmiş.
Yiyin ha, yiyin, yiyin, yiyin. Mustafa amcanız size şey getirmiş, yumurta kabuğu getirmiş. Yiyin.
Yavru girmiş mi? İyi. Çıktı mı şey? Mavi dişi mi? Ha çıktı.
Çıktılar, hepsi de çıktılar.
Bakayım ikinci yumurta yatmış mı?
Bak bakayım.
Duman erkekte mi kalktı yumurtadan? Ya kalkmış. Baksana bu da karnı yumurtlamış.
Üşütülüyor mu acaba ki? Ondan mı kanlı yumurtlamışlar?
Yok bir tane.
Yumurtlamamış mı?
Yok ikinci yatmamış ya.
Miski?
Miski iki tane de.
Ha, onun iki tane.
Bak bu sıcak. Ama şey rahat durmuyor.
Ne?
Yem canavarı.
Seni gidi yem canavarı seni. Sen niye kaldırıyorsun miskiyi?
Dişi yumurtadan kaldırıyor.
Niye kaldırıyorsun miskiyi?
Bu beyazın ananı göndereceğim ya.
Yavru ne haber yavrudan? Çıkar bakayım bir bakayım. Yeme vurdu dedin ama bir çıkar bakayım.
Şuna baksana.
Bir çıkar bakayım.
Nasıl korkuyor?
<laughs> Minnak ya. Bakayım.
Oo, ortak taş gibi.
Git. Getir bakayım.
Şuna bak. Attığı renge bak.
Kuzum.
Göğ attı.
Evet, değişik.
Babanın rengini attı bence.
Aynen.
Aha, iplik sarmış.
Alo. Ayağına nereden iplik sarmış? Kuzum.
Babanın rengini atmış ya bu. Ama paçasız işte.
Paçasız ve taklacı bir kuşumuz olacak.
Taklacı değil bu. Evet, evet, evet.
Emin misin?
Kolumu çamur ediyor.
Güneş vurunca şey oluyor ya.
Bu taklacı olmaz ya.
Hiç belli olmaz. Babanın genini almış olabilir. Annenin ayak şeyini almıştır.
Ha, olabilir.
Babanın genini almıştır.
Ama şey, paçasız.
Paçasız ve taklacı değişik bir.
Posta.
<laughs> Ay yerim ben onu.
Paçasız posta.
Aha işte anası.
Anası acaba şey miydi? Guo muydu babası?
Olabilir.
Annesi Guo de.
Bak şeyde oraya gitmek istiyorlar. Orada yem istiyorlar.
Orada yemliyordum ya.
He, yem şey yapınca. Yumurta kabukları biraz kalın geldi.
Yemleyip
Yemediler.
de soklarına gitsin. Bunları da kalmadı. Ya bu yem kokuyor ya. Hangisi o?
Bilmiyor vallahi.
Ana şey, köyden gelen dişi.
İn kızım buraya gel gel. Gel gel gel.
Hayda.
Gel.
Ağzına sıçayım ha. Puh. Babanın ağzına sıçayım ben.
Bak yine küfretti.
Baba nereye?
Nereye gitti? Yüksek dala mı takıldı? Her gün bir macera. Alabileceğim mi? Dala çıkabileceğim mi? Dala çıkabileceğim mi?
Kuş gitti ağacın oraya düştü. Aha uçuyor. Gel kızım bu tarafa gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Gel. Şşt. Git. Git oraya da kardeşin getir yürü. Aha oraya indi. Hıdır çamın oraya düştü. Çamın oraya düştü. Şeyden mi yok takladan ya. Kaybolmasın da. Annem kalkmayın ya. Demin kalktınız bak gitti. Ya bugün hava güzeldi. Erken gelseydik iyi olacaktı ama. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın dostlar. Şimdiden teşekkür ederim. Sen çekmiyor. Kedi neye gelir o taraflara gitmeyin, gözümün önünde olun. Gözümün önünde olun. Yavrum ne yapıyorsun sen? Ha? Ne yapıyorsun oğlum? Yüksekten uç biraz. <laughs> Elimden tutarım seni bak. Ne yaptı acaba? İnşallah yakalar.
Bak şeye kuşa bakıyorum diye. Orada şey yaparsanız kedi saldırır, buraya gelin. Şey diyeceğim diye kaçırdım onun seferini ya. Gelin buraya. Vallahi tutarım elimle bak. İyi, getirmiş, yakalamış. İyi kon kon ha kon. Aferin.
Neden öptü?
Kendileri kalkıyor beyaz aman.
Cama çıktım da ya.
Her zamanki şeyden o
Vallahi kanadını makaslayacağım ha.
makasla. Şey kalkınca onlar hepsi kalktı peşine. Gene kalktılar biraz önce.
Yemi de döktüm.
Nereye döktün? Tamam bir şey olmaz ya. Kuşu geri getirdin ya. Goncacık yemden bir şey olmaz.
Yem döküldü ya.
Tamam yabaniler yer, bir şey olmaz.
Ha, cebime girdi. Camın şeyine çıktım da ya. Her tarafım battı.
Ya biraz önce gene kalktılar öyle şey yapıyorlar.
Geri zekalı ya. Tutturamıyor. Vallahi yavrusunu alayım, Haydar'a geri vereyim ben. Mal.
Aa şeye oraya verme ya, şu şeye ver. Hedefe ver. Hedefe ver. Oğlan da indi zaten. O kalkınca o da onun peşine kalktı.
Soluğum saptı. Gençte de bakıyor.
Ne yapıyor değil.
Ne yapıyor dedi?
Ya.
Ama her tarafım şey oldu. Koynuma da soksam, sokmasam indiremeyeceğim.
Aynen yine uçardı giderdi.
Görsen beni kuş alırken
<laughs> Evet.
kedi var işte. Aha bunlar yapmışlar kesin.
Olabilir.
Böyle çağ çocuk yapmış.
Ben de dedim herhalde şeyin öbür tarafına mı gittin etti.
Yok ya, bunu makaslamak lazım da.
Bence de.
Makaslayınca kümesin üstüne çıkabilir mi? Çıkar.
Çok da makaslama öyle de yine uzağa gidemeyecek şekilde.
Anca yemiyor yem canavarı. Zıkkım ye.
Dişi yumurtaya yatıyor, dişi yumurtadan kaldırıyor.
Bak böyle kalktılar işte. Bak.
Sevindiklerinden.
He, mutlu oldukları için.
Bu siyah bu dişiden ayıracağım ya. Bu dişiden ayıracağım siyah.
Evdeki o şey nasıl taklası?
Kaçakta hiç takla yok şu ana kadar. Şeyde, kümesin üstüne gelende.
Atar o da bir uçmaya başlasın da. Kanat sesine kurban olayım senin.
O paşa. Ha şey. Bugün geç kaldı ya.
Hmm.
Ondan böyle şey diyorlar. Dişileri uçurdum, erkekleri uçurdum. Aynalı uçtu tek. Öbürleriyle. Paşayı uçurmadım. Siyah yavruyu uçurmadım.
Beyaz uçurdun mu?
Beyaz uçurdum. Bir sefer bu direğe kondu. Değneği bir dalladım. Vallahi dedim kafanı kırarım.
Alıştıracaksın kuşları şey.
Ha yem canım. Şerefsiz. Gidiyor dişiyi kaldırıyor ya.
Sen niye öyle kaldırıyorsun ki?
Onunla beyazı göndereceğim ikisini. Erdoğan'a söyleyeyim mi?
Bugün niye söylemedin madem gittiğinde oraya?
Erdoğan yoktu. Erdoğan öğlenden sonra geliyor.
Hmm.
Erdoğan öğlenden sonra geliyor. Paşa. Bunların yemeyeceği fazla. Başkaları alırsa belki en azından uçurur, çarşırır. Beyaz uçmaz da. Şirinevler'deki çatılarda hayat uçmaz beyaz.
Hmm.
Vallahi hayat uçmaz oralar. Burası şey olduğundan uçuyor.
Allah'ını seversen.
Yavruya bak.
Yerim ben seni, büyüdü de.
O da uçtu bugün.
He.
O da epey şey döndü abi burada.
Aferin kuzuma benim.
Ağaçların altında. Ödüm bokuma.
Sen uçtun mu bugün? Hı?
Ödüm bokuma kaçtı. Çam ağacına çıktım ama.
Ah, <laughs> hiç çam ağacına çıkmadıydım. Bak kuş şeyle 2-3 seferdir çıkıyorsun. İyi işte. Antrenman oluyor sana.
Ha. Daha biraz da oraya döküldü ya. Hayırlısında da havada iyi.
Yavru doydun mu? Gel. Daha buğday var. Götürdüler.
Ağzını yerim senin.
Şunu da bir kanatları gelse o siyah. Ona da kop söktüreceğim. Ha, bu dişi hastalanan. O ayna kuyruk. Ayna kuyruk dün akşam yem yemedi.
Niye?
O büyük bir ihtimalle yine şey etti.
Kırgınlık mı var diyor.
Ya kursak mantarı oluştu yine.
Aa, yiyor şimdi.
Hı. Dün akşam yemliğe verdim de yemedi.
Kanı dokmuştur belki.
He. Kursağı düşüktü yine. Gidiyor yem canavar. Vallahi dişiyi kaldırma bak. Bu sefer direktmen.
Kendi dişisi mi o onun?
Yok ya, miski dişiyle eş olmaya çalışıyor. Yumurtadan kaldırıyor dişiyi.
Yaramaz seni, yaramaz oğlan. Canavar. Yem canavarı. Sen niye kaldırıyorsun, rahatsız ediyorsun? Yumurtada yatan kadını.
Bu tek mi bırakacak acaba yumurtayı ya? Köyden gelen.
Ama bak, gördün mü? Kendi kendilerine böyle kalkıyorlar işte.
Bunu çok güzel bir dişiye vurmak lazım aslında paşaya. Bu dişi de hoşuma gitmedi. Böyle yumurtlamayınca hoşuma gitmiyor. Ha, nereden baksan geleli bir sene oldu. Bu dişi niye yumurtlamıyor? Bak miski dişi yattı yumurtayı. Karnı doydu ya.
Evet, yemini yedi. Yemini yedi, yattı. <coughs> Aha, senin öksürmenden bile korkuyorlar ya, hopluyorlar. <coughs> Bak ondan bile korktu.
Ha,
<coughs> Yok şimdi korkmadılar.
bu manyak beni çama çıkar diyor. Ya şuradan kalkıyorum. Niye buraya gelmiyorsun da taklatarak oraya gidiyorsun? Ben böyle daldan topladıktan sonra bir anlamı yok ki kuşun. Bırakacağım ölsün gitsin.
Ya.
Ama kuş iyi.
Ya ilk geldiğinde çok güzel uçuyordu. Şey yapıyordu.
Uçurmadığımdan oluyor zaten. Uçursam böyle olmaz.
Evet. Uçurmadığından oluyor. Büyük uçak mı bu?
Kargo değil bak, kargola kaybolmuş. Yine uçak indiriyorlar.
Evet. Sadece bu tarafa inişi yasak ettiler sandım.
Lan bizim sandalyeyi kim aldı acaba ya?
Demirini almışlar bence onun.
Ya Mustafa abi gelse şey.
Yani atsa onu da atar.
Dünkü dün soktuydu o şeyi. Kuşlar uçurdu şeyi. Ama yumurta getirmiş. Yumurta kabuğu getirmiş, gelmiş.
Ama bizim
Ama onun taslasını öyle bırakıp da gitmez o ya.
yok, onun demirini almış biri demir diye.
Bence de sandalyeyi almışlar gitmişler birisi. Sandalyeyi götürmüş birisi. Eğer bu çağ çocuk almadıysa.
Demirini götürmüşler.
Bıçağı çocuk almadıysa.
Basket topu şeyi yerine mi? Ama basket şeyi zaten var. Olsa buralarda olur. Yok bence onu biri hurda diye de almış gitmiş şeyini. Burada bırakmış demirdi.
İyi de kim düşürdü oradan aşağı?
Ne bileyim ben.
Mustafa bir şey etmez. O kopmamıştı ki daha. Kopmuş muydu?
Yo.
İyi.
Kopartmışlar baksana, laylonu da kopartmışlar. Öyle değildi. Hava soğudu ha. Güneş gittikçe hava soğuyor.
Ha, soğuyor. Soysunlar da en azından. Ama dişiyi kaldırma. Ha, baktım sabah geldim. Kümesin önünde kuş tüyü var. Acaba dedim bir kuş mu geldi de kedi saldırdı. Kuş tüyleri vardı. Allah Allah. İçerideki kuşlara baktım. Sanki eksik kuş yok. Gördüğüm kadarıyla. Bak yine gitti, görüyor musun? Yumurta da yapan.
Nereden şey yaptı ki o tüyler?
Bak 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 bak.
Şşt!
Gidiyor kuşu kaldırıyor bak oradan bak.
Şşt!
Şişleme şeyden. Kalkarlar.
Yumurta canavarı.
Bak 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 bak. Gidiyor dişiyi kaldırıyor bak yine bak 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 bak.
Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? He?
Kellesini çektirecek yakında.
Niye kaldırıyorsun onu? Kaldırma yumurtadan.
Hayır erkek de şey etmiyor. Duman erkek. Doydunuz mu lan?
Doymuşlar herhalde.
Bak ötme o dişiye. Vallahi billahi seni var ya.
Evet dostlar, bu videomuz da buraya kadar. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıklı kalın dostlar. Görüşmek üzere.
Seni var ya. Çık.